Dostlar, artık arkadaş ortamında dahi pek fazla borsa konuşmaz olduk. Yani etrafımızda neredeyse kimse artık Türkiye'de ilerisi için bir şey düşünme derdinde değil. Yani sadece olumsuz şeyler duyduğumuz için mi artık bilmiyorum. Ee, ama e, şunu söyleyebilirim ki artık konuşmamız lazım. Borsa konusunda daha fazla konuşmamız lazım. E, çünkü önümüzdeki dönemde, daha doğrusu geçmişimizdeki iki yüz yıllık finans dönemine baktığımızda dahi faiz indirimlerinin olduğu hiçbir dönemde yatırımcıların yüzü asık olmamış. Bundan sonra da olmayacak. Yani benim yüzümden bir savaş çıkmadığı sürece. O yüzden önümüzdeki aylarda artık faiz indiriminin birazcık daha konuşulmaya başladığı aylarda bu faiz indirimi döngüsü geçmişte olduğundan belki de son yirmi senenin en yavaş faiz indirimi olacak. Öyle hızlı hızlı bir indirim olmayacak pekala ama bazı hisse senetlerindeki öz kaynak verimliliğinin çok yüksek olması, işte, e, artan yurt dışı hacmi, cirosu, e, hisse senetlerine daha fazla etki edecek. Şimdi Astor'la ilgili mesela analizimizde daha öncesinde paylaşmıştım sizlerle ama şimdi tekrar üzerinden geçeceğiz. İzleyenler izlemeyenler için. E, iki bin yirmi altı iki bin yirmi yedi yılına kadar, yani önümüzdeki bir buçuk iki sene içerisinde transformatör üretiminde dünyada büyük bir arz problemi var. Bu yurt dışındaki, e, okuduğum raporlarla, raporlardan elde ettiğim bilgilerden oluşuyor. İşte yetmiş seksen liralardan beri güzel bir trend yakaladı ve inanılmaz bir yabancı, e, portföy ağırlığının artışı var hisse senedinde. Bakın şurada güzel bir mum oluşmuştu, doji. Bu doji oluştuktan sonra bakın bu aylık grafikleri görüyorsunuz. Her buçuk bir ayı işaret ediyor. üç tane büyük mum oluşturduktan sonra bir kar satışı aldı. Çünkü en önemli kanal şuradaki mavi çizgi. Hani hisse için en büyük mumların başlangıcı, en güzel mumların katili. O yüzden buradaki bölge geçildikten sonra hisse senedinde artık yeni bir zirve yaşanacak. Şimdi baktığımızda yüz seksen sekiz gibi en yüksek hacmi şirkette beklentiyi oluşturan, hedef veren Info Yatırım galiba yüz seksen, yüz seksen sekiz T L, yani neredeyse yüzde altmış beşlik bir yükseliş, a, e, önerisinde bulunuyor hisse senedinde, on iki aylık ama bu. Ama bu arz taleple alakalı. Şimdi iki bin yirmi yılının sonunda, yani pandemi artık yavaş yavaş, e, bir şekilde aşılmaya başladığı dönemlerde hiç kimse Türk Hava Yolları iki yıl içerisinde yirmi beş kat yapacak diye bir analiz gerçekleştirmedi. Yani böyle bir yükselişin, böyle bir artışı, bu tamamen taleple, arzla alakalı, o dönemin dinamiğiyle alakalı bir şey. Şimdi şirkette inanılmaz bir büyüme var ve, e, şirketin şöyle son dört yıllık bilançosunu açtığımız zaman gördüğümüz rakamlara baktığımızda bakın burada dokuz aylık dört farklı iki bin yirmi dört, iki bin, iki bin yirmi dört, iki bin yirmi üç, yirmi iki burada gördüğünüz gibi yılların bilançoları açık. Ve şirketin Yükselişini, büyüyüşüne, büyümesine şöyle birkaç tane herkesin anlayabileceği bir şey göstereceğim sadece. Şirketin kaynaklarındaki büyümeye bakalım. beş nokta yedi milyardan neredeyse yirmi sekiz milyar seviyesine geldi üç yılda. Şirketin öz kaynakları iki buçuk milyardan iki bin yirmi üçte yedi buçuk milyara, bugün de on sekiz milyar seviyesine yükseldi. Şirketin şu an net borcu eksi beş milyar T L. Bu ne demek? Şirketin, e, şu an borçlarını ödeyip üzerine de nakit kalan bir finansal sistemi var şu anda. Oldukça yüksek bir rakam bu. Ve şirketin satış hacimlerine baktığımız zaman yurt dışı hacmi gitgide artıyor. Şurada onu da göstereyim. Cirosunu göstereceğim sonra. Şirketin on dokuz dokuz aylık bilançosunda verilerine bakın. Yurt dışı satışlardaki ya yurt dışına giden satışların oranına bakar mısınız? Bakın üç nokta sekiz milyarken yurt dışı satışı iki bin yirmi ikide sekiz yüz altmış altı milyonmuş şirketin yurt dışı satışı. Bugün on bir buçuk milyar yurt içi, yedi milyar yurt dışı. iki bin yirmi beş yılında yurt dışı satışı, yurt içi satışını ilk kez geçecek bu şirketin. Buna bağlı olarak da yurt dışındaki fonlardan özellikle sektörel yapılan analizler sayesinde yoğun bir talep var. Çünkü ciddi bir artış var. Şirketin satış gelirlerine baktığınız zaman iki bin yirmi birde dokuz aylıkta iki milyarken bugün on sekiz buçuk milyar ciroya ulaşmış şirket. Ve en önemlisi geçen seneye nazaran oldukça az bir artışla cirosunu yükseltebilmesine rağmen, ki bu dönemde yükseltmek bile çok büyük önemli bir şey, şirketin brüt karında artış var bakın. O yüzden şirketin önümüzdeki iki bin yirmi beş yılı içerisinde almış olduğu işlerle beraber büyüme oranlarını katlamaya devam edeceği aşikar. O yüzden hisse senedinde verilen hedeflerin oldukça üzerinde fiyatlamalar olma ihtimalini tabii satın almakta fayda var. Neden söylüyorum bunu? Şimdi bireysel emeklilik sigortalarımız var biliyorsunuz. Diğer taraftan altın biriktiren yatırımcılarımız var. Bakın şurada altınla ilgili bir tane analiz gerçekleştirdim. Pek izlenmedi. Çünkü çok kitleme uygun bir video değil. Bakın e, altında iki bin otuz yılına kadar on bin dolar beklentiler var. Çünkü artık finans sistemi değişiyor. Finans sistemiyle beraber yatırımcıların, merkez bankaların alışkanlıkları da değişiyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin yapmış olduğu, yürüttüğü politika itibariyle merkez bankaları artık dolardan çok altına yönelmeye başladı. E, tabii teknolojik kaymalar da başladı. Bununla beraber altına talebin artarak devam etmesi bekleniyor. Yani uzun vadede Türkiye'deki enflasyonda artık ezildiniz. Bitti. Artık e, maaşlı kesim olarak, yani maaşlı çalışan, zaten borsanın büyük, büyük bir çoğunluğu zaten e, maaşlı çalışanların birikimleriyle döndürülüyor. O yüzden e, uzun vadede mutlaka bir birikim yapmak zorundasınız. Aksi halde herhangi bir e, mal mülk edinmeniz pek mümkün gözükmüyor artık. Bu enflasyonla artık e, maaşlarınızın çok düşük değerlere gerilemesinden kaynaklı olarak Toplu bir paranız olmadığı sürece bir yerlere ulaşmanız oldukça zor. E bunun da yapabilmek için de kişisel birikimlerinizi yönlendirmeniz lazım. Yatırımcılar yoğun bir şekilde yatırım fonlarına, hisse senedi yoğun fonlara bir geçiş var. Yani borsaya bir küsme var ama e, daha emin ellere bırakma dediğimiz, çünkü yüksek getirili fonlar da var. Bu fonların e, üzerinde yüksek değerde büyük yatırımcıların da payları var. İyi getiriler de sağlıyorlar. Önümüzdeki süreçte de muhtemelen iyi getiriler sağlamaya devam edecek gibi risksiz olarak. E, şimdi para piyasası fonları dışındaki bu hisse senedi fiyat, hisse senedi fonlarına ağırlıklı olarak yatırım yapan fonlarda, sepetlerde e, Astor gibi şirketlerde yoğun alımlar vardı. Bu son iki ay içerisinde birçok fondan bir kayış gerçekleşti, bir çıkış gerçekleşti. Astor da bundan nasibini aldı ama satışların büyük bir çoğunluğu gene yabancılar tarafından karşılandı. Hisse bakın burada bir dönüş mumu oluşturduktan sonra bu hafta bu dip noktaya, kırmızıya değdikten sonra buradan yaklaşık yurt dışından sekiz yüz bin lot civarında bir yatırımcının, Amerikalı bir yatırımcının, daha doğrusu fonun alışından haberini verdikten sonra yüz on yedi buçuk kanal direncini test etti. Oradan geri döndü. Şimdi günlüğe geri dönelim. Şirketin takaslarını da göstereceğim şimdi. Biz de hareket şu maviyle başlayacak bakın. Şu mavi hareketle hissede kısa süre içerisinde yüz altmış bölgelerine kadar yeni bir zirve yapma olasılığı işte buradaki dirence bağlı. Burayı birkaç gün denedikten sonra, hatta birkaç günden de fazla denedikten sonra hisse buradan artık buraya geçemeyeceğine ikna olarak güç toplamak üzere hızlıca geri çekildi. Şurada iki yüz günlük hareketli ortalama vardı yüz T L'de. Buraya gelir mi acaba diye düşünmüştük ama yüz beş için de şey yüz altı bölgesi, yüz beş yüz altı bölgesini son videomuzda çok dikte etmiştim. Bu bölge çok önemli. Bu bölgeden bir atak gelebilir ama bunun altına bir sarkma olsa bile yarım gün onayı almadan e, hisse senedinde yüz bölge, yüz T L bölgesine beklentiyi e, kafamızda çok oluşturmayalım şeklinde. Şirket de aynı şekilde o bölgeden yüz dört kırk bölgesi, yüz dört, yüz dört buçuk bölgesine kadar hatta bir T L civarında bir ihlal gerçekleştirse bile hızlıcana kap haberiyle beraber yukarı doğru ateşlendiyse ve şu anda gördüğünüz gibi yüz on yedi buçuk bölgesindeki direnci test ettikten sonra saat gibi buradan hafif bir kar satışıyla bugünü tamamlamış görünüyor. Şirkette kısa vadede gerçekleşecek işlemlerde yaklaşık olarak yeniden yüz on bir bölgesine kadar sarkma kabul edilebilir. yüz on birin altında hissenin tekrar yüz beş bölgesine dönme niyetinde olduğunu tahmin edebilirsiniz. Şimdi takas tarafını şöyle üstünden tekrar geçmek istiyorum. Şubat'ın başından beri gerçekleşen işlemlerde Deutsche Bank'ın sekiz buçuk milyon, Citibank'ın üç nokta sekiz milyon, Bankof'un da beş yüz milyona yakın bir alışı söz konusu. Satanlar kim? Videonun başında söylediğim gibi fonlardan bir çıkış gerçekleşti. Bu fonların büyük bir çıkışının karşılığı da yabancı hesaplara geçti. Yani bunların zaten alıcısı, satıcısı belliymiş gibi gözüküyor değil mi? O yüzden kısa vadede gerçekleşen bu işlemlerin V I O P bazlı işlemlerle beraber piyasada bir e, nötrleme işlemi olarak, piyasa yapıcı işlemler olarak yorumlamak mümkün. Hissede kısa vadede ne yapmak lazım? yüz on yedi buçuk bölgesi geçilirse bu hisse senedinde pozisyon arttırmak mantıklı. Neden? Artık yüz otuz beş bölgesine doğru hisse hareket etmek istiyor demektir. yüz otuz bir yüz otuz beş bandı arasında ufak ufak ara dirençlerimiz var bizim. Çünkü bu bölgede çok e, hisse git gel yaptığı için burada çok fazla ara direnç var. Ama genel itibariyle şuradaki yeşil çizgi bakın. yüz otuz beş bölgesinde bulunduğu bölgeye doğru bir direncimiz var. E, şu kanalın içerisine geçip şu mavi ile bu yeşil arasında şurada bir tarak yapıp şu yani Mart'ın ortalarına doğru yani bir ay sonra falan e, bu bölgeyi denese çok tatlı olur. Yani grafik olarak çok güzel olur ayın yirmisine kadar. Bu bölgenin üzerinde hisse senedinde kısa sürede yüz altmış bölgesine ulaşmak mümkün. E tabi baktığınız zaman aracı kurumların vermiş olduğu hedefe bu sayede neredeyse iki üç ayda ulaşmış olur, değil mi? E şimdi bu şekilde düşündüğünüz zaman e, verilen hedeflerin yıl sonu bilançolarıyla yeniden güncelleneceğini, iki yüz yirmi, iki yüz elli, üç yüz T L fiyatlar oluşmaya başlayacağını tahmin ediyorsunuz siz de. O yüzden e, yakın zamanda yani bir senelik, iki senelik bir zaman dilimi içerisinde bir birikim yapma düşünceniz varsa bunun gibi öz kaynaklarını ciddi miktarda arttıran, batma ihtimali olmayan, diğer taraftan borçluluk düzeyi olmayan, şirketin borcu yok. E, bu sayede bu şirketin e, hisse senedindeki fiyatlamanın defter değerinin üzerinde işlem görmesini sağlayacak oldukça iyi bir etki alanı var demektir. Kısadan hisse dediklerimiz olmadı. Astor kısa vadede piyasada bir çalkantıyla beraber düşüşe devam etti. Ne yapmak lazım? Bu durumda hisse senedinde bakın şurada ilk ara desteğimiz az önce paylaştığım gibi yüz on bir bölgesi. yüz on birin altına geldikten sonra yüz beş bölgesine kadar hissenin sarkması kabul edilebilir. Ama yüz beşin altındaki satış hisse senedinde e, farklı bir durumun ortada olduğunu düşündürür. Yani ortamda farklı bir düşünce var. Aşırı satış noktasında hisse geri dönebilir. O yüzden yüz beş bölgesinde hisse azaltımı yapıp hissenin bir sonraki destek bölgesinin neresi olabileceği ile ilgili düşünmek lazım. doksan T L'ye kadar da düşebilir çünkü yüz beş öyle bir değerli bir nokta. Buraya bu kadar şekilde dikkat etmenizde fayda var. Ama gönlümden geçeni söyleyeyim. Şirket hissesindeki az önce bahsettiğim ağır fon satışlarının bu seviyelerden rahatlıkla karşılanmış olması, yabancı hesaplar tarafından karşılanmış olması, Amerika'dan bir yatırımcının bir milyon lotu gelip buradan yüz beş yüz sekiz seviyesinden satın alması, hissenin kısa bir süre içerisinde e, yukarı yönlü ivmesini devam ettireceği izlenimini doğurmaya devam ediyor. Tekrar görüşmek üzere değerli dostlar. Kendinize iyi bakın. Bereketli kazançlar.